Zargan var dediler, geldik.
Zarganaya geldik. İlla yanımda elimi batıracağım burada.
Lan adamın topum kayıp diyor, sen diyorsun ki yok öyle yok böyle yok şeyle.
Dur lan dur.
Aleykümselam.
Ya sağ olasın.
Bereketli olsun.
Amin amin. Hemen sen de dön zargana. Dön la, var işte şu, şu saatte var işte, tam zargan saati şu anda.
Ben tekini yaptım abi benim şeyini. Ceza kurşun var üstünde. Şimdi çıkarmam lazım o yerinden.
Tamam çıkar.
Takım bozmam lazım.
Boz. Ne olacak bozunca? Çıkar, ben beş dakika hallederim onu.
Arkadaşlar önce takım bilgisi. Şu baş parmağım, iğnemiz ufak, Fudo on altı iğne. E, misinamız Krokodil on beş. Yaklaşık tam benim kulacımla bir seksen boy verdik. Kamışımız altı metre beş yirmi atarı var. Karidesimizi alıyoruz. Küçük bir iğneye büyük bir karides nasıl takılır? Tepe noktasından bu şekilde dik giriyoruz içeriye. Sokabildiğimiz kadar içeri sokuyoruz. İğneyi dışarı çıkartıp hafifçe uç kısımdan, yani yem düşmemesi için misinadan tutup iğneyi geri çekiyoruz. Bu takdirde yani yem aşağı doğru suyun basıncıyla baskı yapmaya çalıştıkça yeminiz düşmeyecek. Az önce yaklaşık bir saattir suda karides bu şekilde durdu. Bir saat sonra bir tane zarganımızı aldık.
Hani zargan nerede lan?
Yani tuzsuz, şerbetsiz taze karidesi bu şekilde kullanırsanız uzun süre bekleme yapabilirsiniz. Az bir yemle randımanınızı, veriminizi artırırsınız balık avında.
Hadi rast gelsin. Elin oğlu yakalıyor zarganları. Sen ne yakaladın?
Ya küçükmüş abi.
Küçük mü?
Küçük.
Limit altı değil mi? Salmıyorlar bana olsa gideni.
Bu senin gözün çıksın he.
Ya ben istiyorum gol gibi olaydı ha.
Sana kol gibi tutacağız abi. Sanki aldı abi onu ya. Çok hafif bir toplasana. Var mı?
Abi yine ufak gümüş de olabilir. Akif abi çek. Yavaş yavaş çek.
Yok. Yok mu? Anlamıyor mu? Yok abi. Aldı onu, aldı.
Hem de iyi balık o.
Evet, o topu öyle bastıysa iyi balıktır.
Aynen. Kaçırma sakın ha. Bak karışmam, atlarım aşağı.
Şey yapalım.
Allah Allah.
Ya zargan da acele etmeyeceksin abi.
Yok onu ilk.
Abi oynuyoruz sana ya geliyor.
Baksana geliyor şu anda.
Gel abi.
Yavaş.
Almamış mı? Bıraktı yine. Kurtardı abi.
Karar ver, var mı yok mu?
Şu an görüntü itibariyle
Yine neyle uğraşırsan hele?
Canlı takıma yem varken bağlayayım dedim. Hele bir oturayım bir.
Canlı takıma mı?
He, bunu canlı takım için yapmıştım. Evet abi. Dur be dur. Peki vurup devirecektim az daha.
Neyi devirirsen?
Şey devriliyor diye.
Bir de akşam suyunu deneyak dedik.
kısmet bakalım abi.
Bakalım ne var ne yok. Sen şamandıralı attın değil mi?
Ha bu şamandıra var. Bu da şamandıra alırım.
Şeye mi?
O bütün hamsi taktım ona.
Bütün hamsi.
Ha.
Hmm. Ben de istavrit taktım. Abim de hamsi taktı. O da şamandıralı kullanıyor baksana.
Burada bu arada bu buna diyorum ne takayım onu düşünüyorum.
He?
Ona diyorum buna istavrit taksam, şey mi taksam? Şamandıralı mı da?
Hepsini aynı yapmayın ya. Şeyin yok mu karidesin?
Yok.
He. Sülnez var. Sülnez biraz açılsın. Yine de sülnez takalım.
Bunu sonra takarız.
Aha. Şoklu şu anda açık değil. Açılsın.
Bu ne abi?
Susamuru, samur.
Susamuru ha?
Ha. Hem de bayağı bir kalabalık.
Burada da balık bekliyoruz biz. Maşallah, subhanallah.
Te karşıya geçtiler.
Başka yiyor.
He, görüyorum ben.
Kayığın oraya gidiyorlar bak.
Sen de burada e, kaya balığı bekliyorsun he?
Ben de balık bekliyorum burada.
Vatoz mu? E bak da Allah Allah. Muhterem adamsın ya. Hiçbir şey. Hiçbir şey mi? Tamam, daha fazla sarıp balığı şey etme, huylandırma.
Geliyor vallahi. Kediye kaptır ama bu sefer.
Yok abi öyle. Nerede lan o şerefsizler?
Tamam, kedileri doyur abi. Ne olur yani bir iyilik yapsa.
Yok abi doyurmam abi. Geçen sefer tamam bir tane verdik yeter bir sene onlara. Ne?
Evet abi, ilk balığımız geldi.
Neydi slogan?
Ne diyoruz abi?
Benden
Kaçmaz. Aslan abim benim, yakaladın yine kara kediyi.
Öylesini. Fakir fukara çadırı.